Erken oyunda orta ve ormanda güçlüler. Alt koridorda seviye 3'te falan yine biz rahatız. Alt koridorda bir problem yok zaten. Yani güçlü üst taraf da oynayabiliriz bu arada. Alt koridorda kule altı yapacaklarını sanmıyorum bize.
Hı hı. Braum da son tercih olarak rakipten geldi. Zeri Braum, Xayah Nautilus.
Ya bir tek Kennen seçimi ama ona da işte 3'ten Y yerine Kennen banlayabilirdik. Onun dışında pek bir opsiyonumuz da kalmıyor.
Ben SK'nin draftını bayağı iyi görüyorum ya şu an.
Öyle mi?
Bilmiyorum, çok zor. Eldemir'in oyun oynaması çok zor. İki tane yetenek gücü şampiyonu var üstüne. Lee Sin var, Braum var. Zeri'yi zaten yakalayamıyorsun. Aşırı zor bir Wukong oyunu. Ben bilmiyorum. Umarım kazanırız ama SK'nin draftını çok daha iyi gördüm.
Ya buna yapacak bir şey de yok zaten.
Aynen.
Erdemir haritanın üst tarafında.
Yani bu ejdere başlaması sebebi zaten kendi ormanında bir şey bulamamıştı Lurox. 6 saatte falan aldı. <laughs> Hala vuruyor.
Ya 40 saniyedir falan ejdere vuruyor herhalde.
Ay. Dönemiyor şu an. Ahri peşini bırakmıyor. Şimdi bir de oraya şey de yaklaşıyor. Parus da yaklaşıyor.
Orada Jenax'tan sıçra ile birlikte bir oyun geldi. Erdemir çıkabilecek mi buradan? Sersemletildi. İlk alt koridorda 1 milyon dalgası avantajımız var. Ormanda çok büyük avantaj var. Zaten hep bahsettik. Üst koridorda da yine bir 8-10 milyon kadar önde Destroy ve alamete başlıyoruz. İlk alamet.
Fevin burada güvenli bir şekilde bitirmesi istiyor. Oo, Erdemir kafa atacak.
Burada bir karşılaşma var. Tekme atıldı ses dalgası da. Erdemir direkt olarak klonuyla birlikte Burgaç kullanıldı.
Güzel.
Tekledik.
Güzel.
Sildik haritadan Lurox'u.
Güzel. Erken oyunda çok bir şeyler kaybederlerse maçı çok rahat kaybederler. O yüzden biraz daha geriye yaslanıyorlar şu an. Alamet de geliyor arkadan.
O kuleyi istiyoruz ve outrotate ettik rakibi şu anda. Kimse savunmaya gelemiyor.
Evet, orta koridoru almak demek aslında yani LeBlanc'ın da işini çok zorlaştırıyor.
Aldık.
Deneyecekler mi burada?
Bu arada yemliyoruz. Yemliyoruz. Rakibi sıkıştırdık. Şimdi arka tarafta nişancıyı yakalıyoruz.
Güzel. Güzel, güzel, güzel. Düşür onu.
Kediyi düşürelim artık, düştü.
Düştü.
Harika pozisyon. Köfte de çıktı buradan. Ulti reset alabilir. Şimdi bir vurkaç kullanıldı ama yetmiyor hasar onun için.
Of, öpücük. Çok iyi.
Bu arada Parus'tan sıçra çıpa Prime'ı da alacağız.
Hop. Sıçrası yok. Sıçrası yok. Tamam, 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 tamam.
Kronometre de gitti. Hem kronometre hem sıçra.
Oh, Bao da kaldı.
Bonus üzerine bonus. 3-1'e getirdik karşılaşmayı.
Çok iyi.
Süper tuzak kurduk. Yani Lurox'a da o tuzak nasıl kurulur aslında öğretiyoruz, bir ders veriyoruz burada.
Çok iyi. Yani LeBlanc'ın bu dakikalarda çoktan, bu arada çalıda şu an Parus gözükmüyor çalı.
Şimdi Lurox onun üzerine gitti. Parus buradan çıkmayı başardı. Erdemir yavaşlatılıyor.
Çıkar ya, çıkar.
Sıçrası yok. Ultisi de gelmek üzere. Denemediler. Peki biz savaşı ister miyiz?
Hatta dönüp savaşabilir.
İsteriz gibi. Burgaç'a bastı Erdemir. Bir kişi havaya savuruyor. Sonrasında bir Burgaç daha var. Bu arada Erdemir'i kaybettik. İki tane ışından geliyor buraya. Korumamız lazım. Destroy Destroy arada kalabilir. Üç kişinin arasında sıçrayı kullandı.
Köfte de düşecek.
Köfteden basılan bir kronometre var. Derin darbe geldi şimdi. Havaya savruluyor Feven ve Prime.
Güzel güzel.
Önde kalan bir isim var.
Çok iyi.
Genex aldık. Sonrasında harika çıpa. İyi hasar var Bao'dan.
Ryze vuruyor, Ryze vuruyor.
Bao düşmesi. Bao'yu aldılar ama 2'de 2 Destroy'da.
Bitir burayı. Çok iyi ya.
3'te 3 Destroy'da.
3 tane skor.
4'e 2 değişim. Harika toparladık devamını.
Çok...
Ekstranın ufak bir hasar da. Alt taraftan devam ediyoruz.
Abi Ryze bitiriyor, Ryze bitiriyor.
Jenax onu karşılamaya geldi. Hiçlik değneğiyle beraber.
Nereye karşılıyor?
Ve buradaki 4v4'te avantaj bizde. Yeter ki görüşü bırakmayalım. Şimdi bir hamle geldi Roxan'a ama Bao hamle yer mi Bao?
Çok iyi ulti be. Çok iyi ulti be. Ba!
Harika ulti üzerine rüzgarın hiddeti.
Kral ya.
Bitkinlikte bıraktı Kedu'nun üzerine. Kedu buradan çıkıyor. Feven'ın hasarı çok ama çok yetersiz.
Destroy de geliyor.
Yan taraftan Jenax geldi. Köfte iyi bir ayar öpücük. Bao geliyor yan taraftan. Eriklerle birlikte canını yenilemek istiyor.
Aman diyeyim.
Çok fazla hasarı var Jenax'ın, dikkat.
Ba dikkat. Ba dikkat.
Kedu'yu geldi, skoru buldu ama iyi cevap.
Aa. Ya çok
İyi cevap Parus'tan. 3'te 3 yaptı Bao bu takım savaşında. 3'e 2 bir değişim.
düşmezdi biliyor musun?
Avantaj bizde.
Yani sürekli hasarımız var nihayetinde. Bir şekilde okyanusu kullanırız ya.
Köfte buraya ışından attı. Orta koridorda şimdiden bir şeyler istiyoruz herhalde.
Hop.
Burgaç kullanıyor Erdemir'den.
Elremir.
Arka tarafa gelen bir ışından var Destroy'dan.
Güzel.
Lurox buraya gelemeden alalım.
Aa, Kenan ultisi.
Jenax'a dikkat. Jenax burada çok fazla hasar çıkardı ama düşecek.
Tamam aldık onu da aldık.
2'de 2 Destroy'dan.
Çok güzel.
Bir skorda bağ buldu.
Çok güzel.
İyi başlamıştı SK Prime ama o kadar güzel cevap veriyoruz ki. 3'e 1 değişim ve şimdi Baron istiyoruz.
Yalnız dikkat burada. Lee Sin hayatta ve en iyi bitiricilerden bir tanesini unutmayalım.
Destroy izin vermez bence ona. Şimdi Feven'ın üzerine gidiyor Destroy. 1 ve 2 muhtemelen Destroy'u bir deneyecekler. Ama Destroy çok tank. Taklit de attı.
Lurox'u da gördük.
Tamam, ultiyi de attı Feven. Destroy %70 yanda. Rakiplerini kovalamaya başladı.
Tamam çıktılar çıktılar çıktılar. Güzel.
Lurox'un yerini biliyor muyuz acaba? Lurox hala çünkü kendini göstermedi. Feven'dan bir deneme daha. Şimdi attı ses dalgasını. Seraph devreye giriyor. Lurox'u öğrendik. 4000 canda Baron. Lurox hala bekliyor. Hala bekliyor.
Görüşümüz de var.
1700 bitirdik Baron'u.
Oh.
Süper.
Temiz oynayalım bitirelim. Hadi.
Bu arada Baon'un ultisi yok. Derin darbesi de gelmedi Parus'un. Bir 10 saniyeye süper olacağız. Çünkü rakibin ultileri neredeyse hepsi geldi. Jenax'ın ultisine de çok az bir zaman var.
Feven'i göreceğiz. Feven'i göreceğiz. Destroy yok eder onu.
Destroy Feven'ı görecek. Hatta bekliyor da. Şimdi yerine mıhlayabilir onu. Feven buradan uzaklaştı. Bu arada Kedu'yu pitte kaldı. Onu bir oradan çıkartalım. Çipa geldi. Ön taraftaki isme.
Güzel, hepsi yedi, hepsi yedi.
Prime orayı tanklamaya çalışıyor ama harika girdik arka tarafa. Kendi ultisine dikkat. Erdemir kronometreyi kullanıyor. Prime'ı aldık. Devamında Destroy full can rakibin üzerinde.
Bağ hayatta çok güzel be.
Bo hayatta kalmayı başaracak gibi.
Harika.
Favor buradan çıkmaya çalışıyor ama köfteden izin yok.
Destroy al onu. Çok güzel.
5 skor birden kayıpsız bir şekilde.
Tertemiz. Kılçıksız.
Ve ölüm süreleri de bakıyorum Prime gelecek ama Prime'dan sonra en yakın isme 20 saniye var.
Ya gelsinler.
Oyunu bitirebilir miyiz bilmiyorum. En az 2 inhibitor gibi duruyor.
Gelsinler. Üçer beşer gelsinler. Şu dakikadan sonra Yufoni anlamı yok ya.
Ayrıldı koridorlara ama herhalde bitirme kararı geldi. Alt koridora gidiyoruz. 1-1 oluyor. Süper. 29 dakika ilk maçta bu sürede bitmişti. İlk maçta yani rakip de çok büyük avantaj sağlamıştı ama bu kadar oyunu kontrol etti mi dersek biz onların yaptığı kadar hata yapmadık. Tamam, kaybettik ilk karşılaşmayı ama bize iki tane çok net fırsat verdiler. Biz bu maçta daha temiz oynadık.